Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyeti, niyetim, niyetimde niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim ve öngörülerimle bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor. Öncelikle yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olan herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, sağ olun, var olun. Hepinizi çok seviyorum. Gerçekten bu mecrada böyle bu arada e, toplandıysak, bir aradaysak e, ve birbirimizi anlıyorsak e, umarım böyle şifalanma e, ve bunun dahilinde aklınızdan, gönlünüzden ne geçiriyorsanız Rabbim böyle tez vakitte gerçekleştirsin. Güzel bir hafta sonu olsun inşallah. E, biliyorsunuz her gün e, olmasa da böyle birer gün aralıklı böyle ara ara videolarımız geliyor. E, tabii bunda aldı ver dengesini korumak adına lütfen beğenelim, yorum yapalım, elimizden geldiğince paylaşalım arkadaşlar. Her e, videoyu beğendiğinizde, yorum yaptığınızda e, videonun kendine ait özelliklerini yitirmiyor arkadaşlar. Bazen diyorsunuz işte e, bildirim sesi gelmiyor Hanzade e, ya da videolar geldiği zaman yorum yapamıyorum, beğeni atamıyorum, e, paylaşamıyorum. İşte bu özellikleri, kısıtlamaları alıyor arkadaşlar. Elinizden geldiğince sizlerden tek ricam bir beğeniyi, yorum yapmayı, kanala abone olarak desteklemeyi lütfen ama lütfen ihmal etmeyelim. E, abone olarak desteklenmesi kanalın sizin açısından da iyi arkadaşlar. Her gün düzenli olarak attığımız videoları e, takip etme kolaylığı sağlamış olursunuz. E, şimdiden hepinize e, teşekkürlerimi iletiyorum. Videoyu sektirmeden sonuna kadar izleyin siz değerli izleyenlerim. Çünkü izleyeceğiniz videoda aşk, iş, sağlık ne öngörüyorsam onları sizlere yorumlayacağım. E, duru görü hislerimi ve öngörülerimi konuşturuyorum. Yıldıznamedeki kelimelerden yola çıkarak e, yani gaybı Rabbimden başka kimse bilmez nacizane. Burada yaptığım tek şey öngörülerimi, hissiyatımı konuşturmak. E, sizler belki kendinizi e, bir terapi olarak algılayabilirsiniz. E, hissiyatımın e, hissiyatınızla uyuşması anlamında kendinize böyle bir arkadaş, yoldaş olarak da uygulayabilirsiniz. E, dün hatta bir yorumda belirtilmiş, spama düşmüş yorum. E, demiş ki işte yıldızname yazıyorsun, fal yazdığın için izleyeceğim ama beğenmeyeceğim demiş. E, gerçekten buradan o koca yürekli arkadaşıma e, tebriklerimi iletiyorum. Sağ ol, var ol arkadaşım, izlemişsin ya, hani beğenmeyi e, böyle büyük bir lüksiyet olarak algılamışsın ya da abone olmayı, yorum yapmayı. Keşke zahmet edip yorum da yapmasaydın ki spama düşmüş. E, orada büyük bir ihtimal e, yani kanalın ayarlarına göre spama düşen yorumlarda otuz gün sonra siliniyor. Böyle aslında güzel şeyler yazmak, güzel olumlamalar yapmak evrenin size geri dönüşeceğini de Unutmayın. Yani ne ekerseniz, evrene ne verirseniz elbet bir şekilde onunla ödüllenirsiniz. İyilik ekerseniz iyilik biçersiniz. Kötülük yapan hiçbir zaman kazanmamıştır arkadaşlar. Araştırabilirsiniz, okuyabilirsiniz, dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Ben bugüne kadar kötülük yaparak mutlu olanı ve mutlu bir şekilde ilerleyeni görmedim. Hep bir şeyleri eksiktir arkadaşlar. Ya hastalıkla sınanabilir ya da böyle işiyle alakalı bir anda varken hani balon gibi yükseğe uçar uçar balon patlar, tekrar kendini yerde de hissedebilir. Yavaş yavaş ilerlemek, emin adımlarla ilerlemek, kalbi güzel olan her zaman kazanır siz değerli izleyenlerim. Çünkü kalbi güzelse eğer kesinlikle dilinde yalan yoktur. Yalan konuşmayan insan hiçbir zaman kaybetmez. Ee, yalan konuşan kişi de siz değerli izleyenlerim e, söylediğini hatırlamayacağı için, e, inanılır e, bir karakterde olmayacağı için yanında durmak istemez kimse. Bu yüzden sevilen, sayılan, kıymet bilinen e, kişi olmanız tek temennim. E, niyetinizi niyetim baz alarak e, sayfalarımdan birini açacağım. E, bakalım böyle bir hafta sonunu baz alalım siz değerli izleyenlerim. Ya gerçekten e, bu <laughs> yılbaşından sonra böyle her şey bir tepe taklak oldu. E, kişiye özel bakımlarımızı da sadece ama sadece cumartesi günleri yapacağım. Bunu da belirteyim. E, çünkü E, kullandığım cihazla alakalı sıkıntılar, problemler yaşıyorum. E, videoyu sekizde yüklüyorum. Video böyle bir gece birde e, ancak kanala yüklenmiş bir şekilde oluyor. E, yani bayağı bir şartları zorluyor arkadaşlar. Bu da beni böyle bir geriyor. E, <laughs> gerince de böyle bir allak bullak oluyorum. E, çünkü biliyorsunuz ki e, enerjiler ne kadar güzel olursa, özellikle hani bendeki enerji sizlere o kadar güzel e, yorumlar yapabilirim. Ama tabii enerji kötü kötü olunca bazen o yüzden bakmıyorum. Gergin hissedince, olumsuzluklar yaşayınca kendimi geri çekiyorum. Bir yorum bile bazen beni demoralize edebiliyor. E, bir yorum, yorum bile benim yani en üst seviyeye de çıkarabiliyor. Ee, hitap şeklimi e, beğenen e, izleyenler olmuş. Gün içinde de böyleyim siz değerli izleyenlerim. E, bunu da ayrıca belirteyim. Yani kanala özel bir yapmacık gibi bir durum yok. E, eğitimle bağlantılı olabilir. Bulunduğum alanla olabilir. E, yani çok okuyorum, çok araştırıyorum e, ve bu da bana kattıklarının arasında da olabilir. Kendimi ifade etmek, e, etmeyi en iyi şekilde e, nasıl yapabilirim Diye başladığınız zaman e, emin olun ki e, bir de çok insan tanımak, o kadar çok insan tanıyorsun ki hayatında e, belki şu an beni e, diyelim ki Ankara'nın belli bir semtinden izleyen izleyenim olabilir. Ama sadece Ankara yöresindeki kişilerle bağlantılıdır. Yani kendi mahallesinden doğma büyüme e, eşiyle alakalı da olsa yine kendi mahallesinden tercih ettiği zaman aynı şive kullanılıyor. Ama tabii farklı işlerde, farklı ortamlarda olduğun zaman ve bu e, işte e, önüne e, diyelim ki gün içinde on kişi, on beş kişi çıkınca hepsi farklı kültürden olunca ister istemez e, hitap şeklin, e, kendini soyutlama şeklin bile değişiyor. Mesela çiğdem, çekirdek, e, simit, gevrek e, böyle bir İzmir telaffuzunda e, farklılık gösteri, gösteriyor. Bu çiğdem, çekirdek, simit, gevrek haricinde kullandığınız terimler var mı arkadaşlar? Bunları da yorumlarda belirtirseniz çok iyi olur. Şimdi şey diyecekler yorumlarda büyük bir ihtimal. Sohbeti kapatsam mı bilemedim. Ee, Hanzade çok konuştun. Ee, yani arada da böyle konuşmalar olsun arkadaşlar. Çünkü siz yazabiliyorsunuz, ben konuşabiliyorum. Ee, birbirimize bu şekilde ulaşıyoruz. Hadi bakalım. Kişi özel bakımlarımızı da söyledik. Sadece ama sadece cumartesi günleri var. Zaten söylemiştim ben ara ara videolarda. Ee, düzgün bir şekilde dinlediyseniz. Ee, bu durumu belirtmiş olalım. Sakın sitem koymayın arkadaşlar. Gün içinde de çalışıyorum zaten. Ee, bakalım. Şimdi bir kalabalığa girmişsiniz arkadaşlar ama bu kalabalıkta birini görmezlikten gelmişsiniz. Bu size sıkıntı veren bir karakter olarak görünüyor. Özellikle bir bayan enerjisi bu. İsminde A, R, I, B, K, S, N, Z harfleri mevcut siz değerli izleyenlerim ama e, yani sizinle bir bağlantı e, olarak değil de anne olabilir, anneanne olabilir, annenizle ilişik bir durum olarak gözüküyor. Sanki birine bilenmiş, acısını sizden çıkarmak istiyor. Ama zaten o fazlasıyla uğraşmış olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu kişiyi tarif etmek gerekirse böyle bir elli bir altmış boylarında, çok uzun da diyemem, kısa da diyemem. E, kumralımsı bir teni var. Yaşı bayağı bir almış, hallice bir yaşı var. Yani e, ellinin üstünde diyebilirim siz değerli izleyenlerim. Yani torun torba görmüş, e, yani böyle ununu elemiş, eleğini asmış. E, yani bu kişi biraz tehlikeli olarak gözüküyor. Bu kişi bir yakınını kaybetmiş olabilir arkadaşlar. Evlat olarak olabilir ya da eşini kaybetmiştir. Ama ben bir evlat enerjisi hissettim. Canı çok yanmış bu kişinin. Aslında canının yanması sizinle ya da annenizle, anneannenizle bağlantılı değil. Çünkü burada iki bayanın birbiriyle olan bir sıkıntısı gözüküyor. Ya bir elti olabilir ya gelin görümcü olabilir. Böyle bir çekememezlik var. Ama bu sizin tarafla uğraşan kişinin en belirgin özelliği bir yakınını kaybetmiş olması ve bu yakınının yokluğu onun canını fazlasıyla acıtmış olduğunu yıldıznamemiz bize belirtiyor. Ben bunu bir evlat olarak öngörüyorum. Rabbim böyle ne olursa olsun iki kişinin kavgasında ne yaşanılırsa yaşansın, bu eşler arasında olabilir, arkadaş arasında olabilir, akraba, konu, komşu, ama hiçbir şekilde kişinin yaptığı hata evladıyla, eşiyle ya da çevresindekilerle iliştirilmemeli. Canı yanmış bir kişi ama kendi kendiyle bağlantılı bir can yanma. Yani sizle, annenizle ya da annesiyle bağlantılı olarak gözükmüyor. Ya bir sağlık sebebi olabilir ya bir elem, kederli bir kaza olabilir. Bir yakınını kaybetmiş. Yani belirtili ve açıklayıcı bir şekilde hani ifade etmek gerekirse sizlere bu kişiyi böyle ifade edebilirim. Ama şunu da belirtmeliyim ki çok kötü bir kalbi var. Kızı var, oğlu var bu kişinin, bunun haricinde torun torba görmüş. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Belki arada bir mesafe olabilir, git, gitme gelme olmayabilir. Ama böyle, böyle ortak alanlarda denk gelme durumu var. Ee, yani bir şeyi böyle bakışlarıyla, hitabıyla, davranışıyla, duruşuyla sizi zaten böyle geren, tedirgin eden bir karakter. Ee, bu kişiye de, bu kişinin yakınlarına da dikkat etmeniz gerektiğini yıldıznamemiz uyarıyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki siz yıldızname severler, bir şey konusunda direnmişsiniz, almakta direnmişsiniz, almışsınız ama bunun bir pişmanlığını da yaşamışsınız. Eğer bu aralar böyle bir şeyi almak için direniyorsanız yıldıznamemiz uyarıyor. Kesinlikle ama kesinlikle diyelim ki belli bir miktar paranız var ya da bir altın, dolar, euro, her ne yaptıysanız yatırımınızı, bunları e, bozup e, o aklınıza taktığınızı alacaksanız eğer almayın arkadaşlar. Büyük bir pişmanlık e, yaratabilir. Bu da sizi bayağı bir üzebilir. E, yolunuzda e, yarenlik eden, arkadaşlık eden e, bir kıvırcık saçlı biri var. E, bir de onun yanında kumral tenlerde e, Yani bu kişi biraz böyle kafa kesmi falan e, yorumlanmamış arkadaşlar ama iki kişi olarak duruyor. Birinin belirgin özelliği e, kıvırcık saçları olması. E, bu kişiler arasında bir ortaklık, bir mesai arkadaşlığı, apartman komşuluğu da olabilir. E, bunlar e, biraz böyle bir polemik yaşamış olabilirsiniz. Bir konu hakkında böyle e, sürümcemede olan bir davanız, konunuz da olabilir. E, bunda biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Yakınınızdan biri e, bir operasyon geçirdi mi arkadaşlar? Özellikle erkek bir karakter var burada. Ufak bir operasyon geçirmiş. E, bununla ilgili böyle hanede hareketlilik söz konusu. E, aldı verdi dengesini bir türlü koruyamıyorsunuz. Ne işinizde, ne ilişkinizde, ne konu komşu ilişkilerinizde, ne evlatlarınızdaki diyalogda. Hep böyle bir konuda e, sizi öteliyorlar. Kendinizi dışlanmış, kendinizi yadırganmış, kendinizi biraz bu durumlardan dolayı soyutluyorsunuz. Ne olursa olsun kendinizi bu kişilere karşı soyutlamayın. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki kaygı, kargaşa, e, hayatınızda böyle dimdik bir şekilde durursanız bunlar hepsi böyle e, sizi demoralize edecek e, davranışlar olmayacak. E, bir erkek karakteri var burada. Evli bir erkek karakteri, e, gelin olabilir, torun olabilir, torba olabilir ya da böyle e, o erkek karakterin evladında e, yani hane damat ya da gelin de girmiş olabilir, girecek de olabilir. Ama bu erkeğin hayatında kendinden on ya da on beş yaş küçük bir bayan enerjisi ben burada görüyorum siz yıldızname severler. E, ama bu ki bununla alakalı yorumlarda bu kişiler bir küs, bir barışık, bir küs, bir barışık. Ama o on ya da on beş yaşında küçük olan karakter e, dürüst bir şekilde görünmüyor arkadaşlar. İki tane kafa var. E, yani böyle iki yüzünü kullanabilir ya da e, mantığını aklından geçirdiklerini net bir şekilde söylemeyebilir. Plancı bir karakteri var. Çok plancı, çok böyle cinvari hareketleri olan, e, yani e, ince düşüp böyle sık eleyen, e, ben bu kişiden e, ne, nasıl nemalanırım, nasıl faydalanırım, nasıl ben bunu kendi yararıma pozitif olarak çeviririm e, anlayışında kafasında. E, ama e, zaten hanenizde sizi seven, sizi bekleyen bir karakter varken, zaten torun torba evlat e, telaşesi varken e, lütfen ama lütfen e, gönül ilişkinizde e, bu duruma dikkat edin. E, ama şunu da belirtmek istiyorum ki e, yani biraz sıkıntılı bir şey olabilir. E, ya eşiniz yakalayabilir ya evladınız yakalayabilir. Sizi böyle bir deşifre etme durumu da e, söz konusu. E, hayatında kimse olmayan, ilişki konusunda bir türlü isabet ettiremeyen, e, hem eril izleyenlerim hem dişil izleyenlerim. E, yani abla ben e, bir şekilde gün yüzü göremeyecek miyim? Sevdiğim insanla bir arada olmanın mutluluğunu, tadını çıkarırken e, ama karşı taraf tarafından hep böyle bir demoralize, ignore, e, hep beni böyle bir e, ötekileştirme enerjisine sahip bir kişiyle beraberim. Ama ben bu kişinin benim olmasını istiyorum, benimle olmasını istiyorum. Aynı yolda ilerlemek, onunla e, hayatın tadını çıkarmak istiyorum diyorsunuz. Ama bu kişinin aklında şu an için siz yoksunuz. Ara ara böyle e, kendinizle alakalı söylemlerde, paylaşımlarda biraz böyle e, çıtanızı yüksek e, tutmanız bu kişi sizi, bu kişinin sizden uzaklaşmasına sebep oluyor. Yani siz bazı şeyleri anlatırken, bazı şeyleri yaşarken, yaşatırken e, karşı tarafın sizin ona karşı ne kadar temkinli gittiğinizi e, ya da ne kadar doğru, ne kadar e, yalan bir şekilde gittiğinizi biliyor arkadaşlar. Siz bir düşünüyorsanız o bin düşünüyor. Karşınızdaki kişiyi hafife almayın. E, dürüst bir şekilde söyleyin. E, niyetim bu ya da niyetim bu değil ya da ben böyleyim. E, yani yapmacık karakterlere, şekillere bürünmeyin. Yıldıznamemiz bu konuda sizleri uyarıyor. Bir e, üçüncü kişi etkisi var. E, kapalı bir bayan olarak gözüküyor. Esmer, e, böyle bir elli bir altmış boylarında. E, göğüs kesimi e, büyük olabilir arkadaşlar ve bunun dahilinde e, yani çiftlerin arasına böyle giren, sıkıntı yaşatan, problem yaşatan bir karakter olarak gözüküyor siz yıldızname severler. Ama burada şunu belirtmek istiyorum. Ee, üç, yedi, üç, yedi, sekiz, dokuz, eksi dört, beş. Yani Mayıs'a kadar, e, yani Mayıs'a kadar bir e, bazı konularda daha bir netleşeceğinizi söylüyor. Bu ilişki olabilir, iş olabilir, belki doğum tarihinizle bağlantılı olabilir ama böyle e, sanki bir şeyleri beşinci aya kadar ötelemişsiniz. Hakkınızda hayırlısı olur. E, ama bu e, öteleme de e, sizin yararınıza olacak. Yani e, biraz böyle e, ağırdan ilerlese de ya iyi ki de gecikmiş, iyi ki de olmamış, iyi ki de böyle ötelenmiş. E, sanki bu durum bana daha çok yarayacak, e, benim işime daha çok gelecek e, dediğinizi hisseder gibiyim. Öyle öngörüyorum. Ama şunu da belirtmek isterim ki e, isminde S, R, A, Y, N, E var. E, bir de M, T harfleri, H harfi gözüküyor arkadaşlar. Bu kişiyle alakalı da bir gelişme yaşayacaksınız. Vermeniz gereken bir sadaka var. Ee, ve bu sadakayı da böyle tekli tarihlere yayabilirsiniz. Ayın e, on biri olabilir, on beşi olabilir, on yedisi olabilir, on dokuzu olabilir, üç, beş, yedi, dokuz diye olabilir. Ayın tekli tarihlerinde e, sadakanızı gerçekleştirin. üç tane sadaka olarak gözüküyor. üç rakam var. üç tane sadakayı ya üç gün içinde verin ya üç güne dağıtın. Her gün birer tane çıkarın. Ama üçlü bir rakam yıldıznamemizde gözüküyor. Siz yıldızname severler. E, bu aralar böyle e, bir şey, bir görüşme, bir buluşma, e, bir araya gelme olabilir. Lütfen burada biraz e, daha temkinli, daha dikkatli olmanız sizin yararınıza olacak. Eski hesaplara iletişim, eski ilişkiye ulaşım, onun hakkında e, bilgi. Yani hayatınıza çektiğiniz şu an kim varsa lütfen eskiye dair ne varsa silin. Eskiye dair ne varsa e, kapatın siz yıldızname severlerim. E, çünkü eskinin size e, yani adı üzerinde eski, ex, bitmiş, e, size e, pek bir şey getireceğini öngörmüyorum. Beni buraya kadar hisseden, bana buraya kadar eşlik eden sizlerle izleyenlerime teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun sizlerle izleyenlerim. Hepinizi çok seviyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. E, nacizane gördüklerim, hissettiklerim, öngörülerim e, bunlardı. yirmi dakika bana tahammül ettiniz. Ekranda şu an görüyorum. Bayağı bir e, vaktinizi, internet paketinizdeki o gigabaytları e, aldım arkadaşlar. Bunun için de hakkınızı helal edin. Benden yana geçen ne hakkım varsa sizlere hoş helal olsun. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan özellikle. Şu canlı sohbetlerde e, böyle hani şey olarak düşünün. Siz orada sohbeti yapıyorsunuz ama e, ben böyle o sohbeti direkt birebir e, izliyorum. E, bazen müdahale ediyorum, sohbetlere dahil oluyorum ama emin olun ki e, siz ne kadar oradaysanız ben de bir o kadar oradayım. Nergis Hanım hatta hep yazıyor. Hanzade burada bizi izliyor. E, işte aklınızdan geçirdiğiniz sorulara e, sorabilirsiniz. Gerçekten arkadaşlar canlı sohbette değil de YouTube videosunun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz, sorabilirsiniz.
Ama şöyle bir şey de var. Soruyorsunuz, <laughs> inanmıyorsunuz, soruyorsunuz, öyle değil diyorsunuz. Ama bunu da belirteyim ki enerjiler o yönde arkadaşlar. Siz ne kadar öyle değil deseniz de öyle olacak. Öyle bir duruma süre gelen süreçte umarım hayrınıza olur. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Bazı şeyler öngörüleri hissetmek, önerdiğin zaman ise e, birden böyle bir kekemeleştim <laughs> arkadaşlar. Artikülasyon e, şeyi gibi oldum. Artikülasyon e, hastası gibi oldum. Artikülasyonlara sabit tutulan bir durum olur ya, böyle konuşurken böyle bir dil dönmesi falan yaşanır. Nedense böyle bir durum yaşadım. Baştan böyle çok güzel bir Türkçeyle gidiyor derken sonda böyle kapanışı sürçülisan ettiysek de affola. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. Cidden ama cidden e, bu kanal sizin varlığınızla güzel, sizinle güzel. E, ve bu yüzden e, sizlerin varlığını hissedebilmem için arkadaşlar bazen on bin izleniyor, bazen bin izleniyor. Ama ben on bin kişiyi de merak ediyorum. Keşke böyle bir yorumlarda e, kendinizi belirtsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir cumartesi, güzel bir pazar olsun. E, cumartesi büyük bir ihtimal video gelmez siz değerli izleyenlerim. Çünkü kişiye özel bakımlar olacak. E, pazar günü de artık bakarız o anki enerjiye, yorumlardaki isteklere. E, pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.